Dur bakayım. Bir şey daha izlettirecektim ya. Ha şu. Bak oğlum. Hani diyorsunuz ya elektrikli süpürgeler çok pahalı diye. Değil.
Geçtin abi. Şu kırmızı olan.
Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlere
Her eve lazım. Bir emiyor var ya, bir emcüklüyor.
Çin'den 150 takılmadan gel. Köşeler
150 liraya inmiş.
Resmen gibi. Neyse dur bakayım şöyle
Gayet uygun bence abi fiyat.
Gayet uygun ve de şey, hani bir yandan da emiş yaparken siliyor da.
Çalışıyor bu. Pili var burada. Al olabilir. Bu ne?
Malzeme kalitesine bakar mısın?
Burada bir şey var. Hazne çekiyor. Haznesi burası bak.
Silkiyor da.
Toz, vakum her şey burada.
Her şeyi var.
150 lira. Ah bu. Okalım bakalım. 77.3 gram. Nerede?
Evet. Ağırlığı da yok.
Dök bakalım. Dök, Dök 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 dök.
Bak şimdi.
Bocet bocet. Ah, anasını.
Şimdi bir patlatacak, hep üstümüze gelecek.
Aynen öyle. Anasını s**ecek. <laughs> Geliyor bak geliyor. Reis geliyor amına koyayım. Kadrajda mısın reis? Gir amına koyayım.
Abi bu arada kullanılan teknolojiyi görmen lazım.
Alıyor ya.
Abi alıyor ya diyor.
Alıyor da anasını sik. Dur.
Böyle robot.
Ya biraz destek.
Gırgıra çevirdim. Gırgır yaptı ama.
Her şeyi bundan bekleme yani. İttir şöyle arada. Ha, aç bakayım ağzını.
Hay Allah'ım.
Oo.
Aç bakayım ağzını.
Oğlum.
Bir şey diyeyim mi? Ben ciddi bir şey göstereceksin sanmıştım ya.
Yok oğlum lan bayağı boktan bir.
Ben de böyle bir şey bakıyorum evime var ya.
Biliyorum bak baktığını biliyorum da aman oğlum.
Bunu mu alsam falan.
Bak şimdi içindeki mekanizmayı görmek istiyor musunuz? Bildiğin böyle oyuncakçılarda satılır ya 5 liralık oyuncak araba.
Aynen Şey var şimdi.
<laughs> Onu
Temizleme vermez.
Bak içi <laughs> mekanizmaya bak amına koyayım. Şuradaki malzeme bile farklı bak. Bilmiyorum belki de farklı bir amacı vardır ama.
Süpürge almış. Bu arada verir şimdi halama da gömdüm gibi oldu ama <laughs> 2-3 bin lira verir herhalde ölüyorum da s**tik. Ama benim en sevdiğim plastik bak bunun taş kendine geldi oh be.
Çikolata gibi ya.
Diziye başka biri koysun.
Bu arada büyüklerin de deniyor burada. Bak gidemiyor ki.
Onu al bir de beni al.
Yürüme yeteneği yok yani.
Ben bunu yiyorum geri kalanını.
Abi gitmeyeyim ya.